Herkese merhaba. Şimdi takvimleri şöyle bir iki bin yirmi beş sonuna saralım. Piyasalar bayağı kafa karıştırıcı bir dönemden geçiyordu. Hani her şey yolunda gibi gözükürken bir anda bir şeyler fena halde ters gitmeye başladı. Hadi gelin, bu gizemin arkasında ne var hep beraber bakalım. Ya o dönemin en büyük bilmecesi de buydu zaten. Düşünsenize, bir tarafta faiz indirimleri gelecek diye coşan, yükselen bir piyasa var. Ama diğer yanda teknoloji devleri bu partiye bir türlü katılamıyor, adeta yerinde sayıyor. Peki bu çelişkinin arkasında yatan asıl sebep neydi? Şu tabloya bir göz atalım. Bakın, on yıllık tahvil getirileri düşüyor. Bu ne demek? Piyasa diyor ki faiz indirimleri kapıda. E bankacılık sektörü gibi yerler bu beklentiden acayip faydalanıyor, roketlemiş. Ama teknoloji hisselerine bakıyorsunuz, tam tersi bir hava. Resmen baskı altındalar. İlk bakışta gerçekten de ne alaka dedirten bir durum. Peki, o zaman soruşturmaya nereden başlayacağız? Tabii ki ilk şüpheliden. Teknoloji sektöründeki bu düşüşün baş sorumlusu olarak gösterilen dev isim, Nvidia. Gözler onun üzerindeydi. Acaba sorun gerçekten de bu çip devinden mi kaynaklanıyordu? O zamanlar herkesin dilinde aynı terim vardı. Yapay zeka yorgunluğu. Hani o inanılmaz yükselişin artık sonuna gelindiği, balonun söndüğü falan konuşuluyordu. Ama biliyorsunuz kolay cevaplar genelde yanlıştır. Biz de şimdi bu söylentileri bir kenara bırakıp verilere dalacağız. Bakalım gerçek hikaye neymiş? Ve işte masadaki ilk ve en büyük iddia. Deniyordu ki Nvidia ürünlerini satamıyor, stoklar dağ gibi yığılmış, kontrolden çıkmış durumda. Şimdi bu Nvidia gibi bir dev için yani gerçekten de korkunç bir senaryo. Peki bu iddia doğru muydu? Rakamlara bir bakalım. Nvidia'nın stok gelir oranı geçmiş ortalaması olan yüzde beşten hop yüzde yedi nokta altıya fırlamış. Evet, bir artış var. Ve bu artış ilk bakışta eyvah, söylentiler doğru galiba dedirtiyor. Ama işin detayına inince durum değişiyor. Anlaşılıyor ki bu artışın sebebi satılamayan ürünler değil, yeni ürünlerin çok daha karmaşık olması. Yani evet, bir artış var ama bu bir alarm durumu değil, panik butonu yok. Sadece tamam, bunu bir sonraki çeyrekte de takip edelim denecek bir durum. Ve işte asıl kafa karıştıran nokta da bu. Nvidia'nın yüzde elli gibi inanılmaz bir büyüme potansiyeli var. Ama fiyat bölü kazanç oranına, yani değerlemesine bakıyorsunuz, sadece yüzde on iki büyüyen S and P beş yüz ile aynı seviyede. Şimdi bu mantıklı mı? yüzde elli büyüyen bir dev neden piyasa ortalamasıyla aynı muameleyi görsün ki? İşte bu bize sorunun aslında Nvidia'da olmadığını fısıldıyor. O zaman eğer suçlu Nvidia değilse kim? İşte bu noktada rotamızı başka bir yöne çeviriyoruz. Sorun yapay zeka yorgunluğu falan değil. Asıl şüpheli, kripto dünyasının tam kalbinde oturan ve sistemik bir risk taşıyan bir isim. MicroStrategy.
Şimdi MicroStrategy'nin olayını anlamak için çok basit bir kavramı bilmemiz lazım. Net varlık değeri ya da N V D. Nedir bu? Bir şirketin bütün varlıklarının değeri eksi borçları. Bu kadar basit. Ve MicroStrategy için bu varlıkların neredeyse tamamı, tahmin ettiğiniz gibi Bitcoin. İşte şirketin boğa piyasasında kullandığı dahiyane diyebileceğimiz o sonsuz para döngüsü. Sistem şöyle çalışıyor. MicroStrategy hissesi elindeki Bitcoin'lerin gerçek değerinden daha pahalıya, yani primli satılıyor. Şirket ne yapıyor? Bu şişirilmiş fiyattan yeni hisseler basıp satıyor. Gelen parayla da gidip daha fazla Bitcoin alıyor. Bu da hisse başına düşen varlığı artırıyor, primi daha da körüklüyor. Kendi kendini besleyen harika bir yükseliş sarmalı. Ama her güzel şeyin bir de karanlık yüzü var. Bu model tam tersine dönerse ne olur? Yani hisse elindeki bitcoinlerin değerinin altına düşerse işte o zaman ölüm sarmalı başlıyor. Neden? Çünkü artık bir bitcoin alabilmek için değeri bir bitcoin'den daha fazla olan hisse senedi satmak zorunda kalıyorlar. Bu da ne demek? Hisse başına düşen varlık sürekli eriyor, yatırımcının parası resmen buharlaşıyor ve bu sarmal dibe doğru hızla çekiyor. İşte o meşhur hafta olan şey tam olarak buydu. Bitcoin'deki en ufak bir zayıflık MicroStrategy'nin o sonsuz para döngüsünü çatırdattı ve kırdı. Peki bu ne anlama geliyor? Piyasanın en büyük, en istikrarlı Bitcoin alıcısı bir anda puf diye yok oldu. Ve bu tüm sistemi sarsan domino taşı gibi devrilen bir likidite şokunu başlattı. Rakamın büyüklüğünü bir düşünün. altı yüz binden fazla Bitcoin. Bu, MicroStrategy'yi tek başına en büyük kurumsal sahip yapıyor. Dolayısıyla onun en ufak bir sendelemesi sadece kendi hissesini değil, bütün kripto ekosistemini tehdit eden devasa bir sistemik risk demek. Ve domino taşları devrilmeye devam ediyor. Bu likidite krizi sadece MicroStrategy'yi vurup geçmedi tabii. Yarattığı dalgalar bir başka kilit oyuncuyu, stablecoin dünyasının devlerinden Circle'ı da fena vurdu. Şimdi gelin hikayenin bu kısmına bakalım. Şu grafiğe bakar mısınız? Durumu tek bir karede özetliyor. Circle'ın gelirlerinin tam yüzde doksan altısı nereden geliyor? Rezervlerinden, yani kasalarındaki paradan elde ettikleri faizden. Sadece yüzde dördü başka yerlerden. Yani bütün iş modelleri tek bir şeye, faiz oranlarına bağlı. İnanılmaz bir bağımlılık. Ve bu bağımlılık onları inanılmaz bir kısır döngüye, tam bir çıkmaza sokuyor. Düşünün, bir yanda diyelim ki stablecoin'ler çok başarılı oldu, herkes kullanmaya başladı. O zaman ne olacak? Dev bankalar bu alana girecek ve Circle'ı ezip geçecekler. Diğer senaryo, Fed faizleri indirdi ki beklenti o yöndeydi. O zaman ne olacak? Circle'ın o yüzde doksan altılık gelir kapısı kapanacak, model çökecek. Yani ne yapsalar olmuyor. İki yolun sonu da aynı yere çıkıyor, modelin çöküşü.
Daha bitmedi. Üstüne bir de şöyle bir detay var. Circle, kazandığı her yüz doların altmış üç dolarını ortağı Coinbase'e vermek zorunda. Bu ne demek? Gelecekte piyasaya girecek o dev bankalarla rekabet etme şansları neredeyse sıfır. Bu modelin uzun vadede ayakta kalması imkansız. Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Şimdi şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım, bu olaylar zincirini bir özetleyelim ve en önemlisi bundan sonrası için neyi izlememiz gerektiğini konuşalım. Bundan sonra piyasanın nabzını tutmak için gözümüzün kulağımızın olması gereken birkaç kilit gösterge var. Nedir bunlar? A B D'deki üretici fiyat endeksi yani Ü F E, perakende satışlar, işsizlik başvuruları ve özellikle de küresel ekonominin gidişatını anlamak için çok önemli olan Çin'in üretici fiyat endeksi. Bunlar bize bir sonraki adımı fısıldayacak veriler. İşte tüm hikayenin özeti bu aslında. Olaylar zinciri şöyle işledi. Piyasada beklenen Fed faiz indirimleri Bitcoin üzerinde bir baskı yarattı. Bu baskı MicroStrategy'nin o kırılgan modelini yerle bir etti. Ve bu çöküşte bütün sistemi sarsan bir likidite şoku, bir domino etkisi yarattı. Bu olay bize neyi gösterdi? Piyasaların ne kadar iç içe geçtiğini ve bazen en büyük risklerin hiç beklemediğimiz yerlerde saklandığını. Bitcoin'in en büyük alıcısındaki gizli riski ve yarattığı sarsıntıyı gördük. Peki, aklımızdaki asıl soru şu olmalı. Bir sonraki domino taşı nerede saklanıyor ve acaba ne zaman devrilecek?